İstanbul'da gözlerin çevrildiği camilerin başında geliyor Fatih Camii. Hiç şüphesiz bunda önemli bir konumu hem de manevi değeri de çok etkili. Çünkü bugün İstanbul'un fethinin 567. yıl dönümü. Onlar sosyal mesafeleri koruyarak yerlerini aldılar. Seccadelerini serdiler. Kendilerine ikram edilen suları önlerinde ve yanlarında getirdikleri maskeleri ağızlarında. Kolonya getiren var, dezenfektan getiren var yanında önlemini alabilmek adına. Ve birkaç dakika sonra okunacak ezanla birlikte en son 13 Mart'ta kıldıkları cemaatle cuma namazını bugün bir kez daha kılacaklar. Yaklaşık 2,5 aylık aranın ardından. Son yeni gelişme ise dün akşamki toplantıdan sonra oldu. Sadece birkaç caminin avlusunda kılınacaktı cuma namazı. Ancak dün akşamki toplantıdan sonra alınan yeni kararla beraber İstanbul'daki tüm camilerde ve içerinin de sosyal mesafeye uygun olarak doldurulması sonrasında avlularında da cuma namazı kılınabiliyor bugün. Tekrarlayalım, İstanbul'un bütün camilerinde cuma namazı kılınabiliyor. Bizim bulunduğumuz Fatih Camii'nde Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş namazı kıldıracak. O yüzden cemaatin daha da heyecanlı olduğunu gözlemledik. Röportaj yaptığımız insanlar da 2,5 ay aranın ardından yeniden cuma namazı kılabilecek olmalarının sevincini duyduklarını ifade ettiler. Fatih Belediyesi de caminin her iki girişinde şu an elimizde olan cep seccadelerini dağıttı. Özellikle seccadesi olmayan, dışarıdan çalışan, camiye gelen vatandaşlar için. Şu an dua başladı. Duanı ettiren kişi de Profesör Doktor Ali Erbaş, Diyanet İşleri Başkanı. Şimdi amin diyorlar duaya. Biz de onların bu anlarını sizlere aktarıyoruz.